Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Cide ilçemizden Rıfat Ilgaz Müzesi ve Gideros Koyu'ndan kısaca bahsetmek istiyorum. Cide ilçemiz Batı Karadeniz bölgesinde yer alan Kastamonu ilinin bir ilçesidir. İlçe dokuz yüz otuz dokuz kilometrelik bir alanı kaplar ve toplam nüfusu iki bin yirmi üç yılı itibariyle yirmi iki bin yüz yetmiş dokuzdur. Cide ilçemiz kültür ve turizm alanında önemli bir yere sahiptir. on bir kilometre kesintisiz plajı, Gideros Koyu, Aydos Deniz Konak, Uğurlu, Çayyaka, Akbayır ve İlyas Bey sahilleri ile denize girmeye elverişlidir. Evet arkadaşlar, lafı fazla uzatmadan Rıfat Ilgaz Müzesi'ne geçelim. Ünlü yazar Rıfat Ilgaz bin dokuz yüz on bir yılında Cide ilçemizde bulunan bu evde dünyaya gelmiştir. iki bin yedi yılında restore edilerek Rıfat Ilgaz Kültür ve Sanat Müzesi'ne dönüştürülmüştür. Müzede ünlü yazarın kişisel eşyalarının yanı sıra kütüphanesi, eserleri ve fotoğrafları bulunmaktadır. Gideros Koyu, Cide ilçe merkezinin on bir kilometre batısındadır. Gideros Koyu'nun karasal bağlantıları sınırlı ancak deniz yolu bağlantısı nispeten kuvvetli bir yer, bölgedir. Binlerce yıllık tarihten doğasını ve saflığını bozmadan günümüze kadar gelen Gideros Koyu, günümüzde yılın her dönemi ziyaretçilerini ağırlamaktadır. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdi ise sizleri Gideros Koyu'nun görüntüleriyle baş başa bırakıyorum.